Galatasaray'ların yengesi olarak öncelikle.
Bir tık geri gelebilir misiniz arkadaşlar?
İşte.
Yenge değil enişte.
Geceden başlayalım o zaman.
Evet.
Mükemmel bir gece, neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ediyorum öncelikle geldiğiniz için. 25 Kasım kadınlar için çok anlamlı bir gün.
Devrim Hanım, kameralara doğru lütfen.
Tabii ki, çok özür diliyorum. 25 Kasım bütün kadınlar adına çok önemli bir gün. Kadına yönelik şiddet için uluslararası mücadele günümüz. Bugün TOG ve El İşbirliği ile birlikte erkek sanatçılarımızın parçalarını kadın sesleriyle dinleyeceğiz. O yüzden bizler için çok anlamlı. Hepimizin mücadele günü kutlu olsun. Bu anlamlı gecede hepinizi burada görmek çok mutluluk verici. Çok teşekkür ederiz.
Siz de sahnede yer alacak mısınız? Öyle bir plan var mı?
Evet, evet.
Hangi parça seslendireceksiniz?
Bu akşam, Duman'dan bu akşam şarkısını seslendireceğim inşallah.
Ve biz de merakla bekliyoruz. Bugün tek katıldınız. Hani idmanlardan dolayı mı, yoğunluktan dolayı mı?
İçeride?
Aa, içeride mi? Geldi mi?
Evet, evet geldi.
Dün de evlilik teklifleri gelmişti. Bir dedikodu var da.
Yok yok, dün söyledim, her zaman soruyorsunuz. Vallahi söyleyeceğiz. Bana değil ona sorun bu arada yani. Ben etmeyeceğim <laughs> teklifi. Yüzükle ilgili bir şey söylemiştiniz ama benim her zaman taktığım yüzüklerim onlar. Olursa söyleyeceğimizi söyledik zaten.
Sizle birlikte her gecede yanınızda oluyor. Neler hissettiriyor size? Yalnız hissetmiyorsunuzdur.
Kesinlikle öyle. Biz birbirimizin her anını paylaşmak için zaten birbirimize söz verdik. O benim anlamlı gecelerimde destek oluyor. Ben aynı şekilde onun da. Güzel bir destek ve an paylaşma sürecindeyiz.
Siz de destek olmak ister miydiniz? Şimdi Wanda Nara Icardi ilişkisi var ve yılan hikayesine döndü. Torreira ile birlikte gidip bir aracı olma. Var mı öyle bir şey?
Biz yani onların ilişkisi bizi çok bağlayan bir şey yok ortada.
Anladım, peki. Var mı sorusu olan?
Teşekkür ederim.
Eniştemize bundan sonra sorabilir miyiz evlenmek için?
Yani işte İngilizce sorun, o İngilizce biliyor, ona sorun.
Evlenmek. <laughs> Tamam.
<laughs> Bana sormayın, ben etmeyeceğim teklifi.
Pekala.
Peki, çok teşekkürler.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Pekala.
Tabii ki.
Bir
Ben teşekkür ederim, sağ olun. Öpüyorum. Sizlere de. Burası, burası. Tamam. Bir adım öne aldım. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim, sağ olun.